Değerli izleyenler, akıllı telefonlar iyi hoş ama sürekli elinizde bir şarj aletiyle geziyorsunuz. Şarjı sürekli bitiyor. Telefonunuzun şarjı en olmadık anda bitiverirse sanırım çok sinirlenirsiniz, değil mi? İşte bu konuya bir çözümümüz var. Girişimcimiz çok önemli bir çözüm ürettiğini iddia ediyor. 100 yılın materyali olarak anılan grafen nanoyla bataryalar artık daha uzun ömürlü olacak mı acaba? İzliyoruz.
Merhaba, ben Ceyhun Derinboğaz, makine mühendisiyim. Projemiz enerji depolama sorununa bir çözüm getirmek. Bu bildiğiniz gibi günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi cep telefonlarından laptoplara kadar tutun bütün elektronik cihazlarda kullanılan lityum iyon bataryalarının enerji yoğunluğunun artırılması ve daha uzun süre şarjın bitmeden kullanılabilmesi için bir nano malzeme geliştirdik Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Bu sorunu çözmek ve pilinizin bitmemesi için buradayım.
Ceyhun Afşin Derinboğaz, Ahmet Özkan 100 yılın problemini, daha doğrusu 100 yılın ikinci problemini, birinci problemi biliyorsunuz, kellik. İkinci problemi de erken biten şarjlar. Yüksek performanslı grafen lityum iyon bataryayla çözdüklerini iddia ediyorlar. İlk alıcınız ben olurum, söyleyeyim. Günde 2 kez 3 kez şarj ediyoruz baştan sona. Bol şans arkadaşlar. Allah mahcup etmesin.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Merhaba, ben Ceyhun Derinboğaz. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun oldum.
Merhabalar, ben de Ahmet Özkan. Ben de Yıldız Teknik Metalurji Malzeme Mühendisliği mezunuyum. Aynı zamanda malzeme üzerine yüksek lisans yapıyorum.
Projemiz 2 senedir devam eden bir proje. Bildiğiniz gibi en büyük problemlerden bir tanesi enerjinin depolanması. Gördüğünüz bütün taşınabilir cihazların içerisinde lityum iyon olarak adlandırdığımız batarya türünden faydalanıyoruz. Fakat yüzyılın getirdiği ihtiyaçlar doğrultusunda artık bataryaların daha yüksek performanslı bataryalara ihtiyacımız var. Burada bataryanın basit bir çalışma prensibini görüyorsunuz. Anot ve katot arasındaki iyon transferi sayesinde olan elektrokimyasal bir olay aslında bu. Anot dediğimiz yapı da bu iyonları içerisinde tutan bir sünger gibi düşünebilirsiniz ve bu içeride ne kadar fazla iyon tutabilirseniz anodun o kadar yüksek bir enerji yoğunluğuna sahip oluyorsunuz. Biz de burada grafen malzemesinden, materyalinden faydalanarak nano boyuttaki bir test hücresi geliştirdik ve bir batarya yaptık. Bu bataryanın sonucunda daha yüksek bir enerji yoğunluğuna ulaştık ve bunu umut verici, umut vadedici test sonuçlarıyla da destekledik.
Anotta depolanan iyonun kapasitesinin artmasıyla aynı ağırlıktaki bir konvansiyonel batarya ve grafen katkılı lityum iyon bataryada 4 kata kadar daha fazla bir enerji yoğunluğu sağlanıyor. Bu da ne demek oluyor? Siz, cep telefonunuzu günde bir kere bittikten sonra tekrar şarj etmeniz gerekirken grafen katkısı sayesinde bunu 4 gün kadar, 3 gün 4 gün kadar şarj etmeden yapabiliyorsunuz. Bu da bu cihazda kullandığımız malzemeyi üretmek için geliştirdiğimiz bir reaktör. Bu şekilde.
Bir dakika, bir dakika, bu kadar mı?
Yok, değil aslında.
Bana bu kadarı bile yetti.
Öyle mi?
Alıyorum.
Öyle mi?
Öyle mi? Tamam.
Peki.
<laughs>
Yani şimdi şöyle oluyor.
Hadi sıra sende.
Tabii ki bir malzeme nano boyutta üretildiği zaman çeşitli özelliklere sahip oluyor. Daha doğrusu özellikleri değişiyor. Dolayısıyla bu bizim tasarladığımız bir reaktör yardımıyla ürettiğiniz grafen, aslında biliyorsunuzdur yani Nobel ödülü aldı grafen 2010 senesinde. Grafen dediğiniz malzeme aslında grafitten üretiliyor. Grafit de belki çoğunuzun çok uzun süredir kullandığınız kurşun kalemin ucundaki kömür. Yani bunu siz nano boyutta ürettiğiniz zaman yani lityum iyon bataryaları adapte ettiğimizde bu şekilde bataryaların ömrünü 4 kat daha arttırabildiği veya daha hızlı şarj edilebilir özelliği kattığını keşfettik.
Peki, çok özür dilerim arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde bir haber vardı. Zannediyorum, yanılmıyorum, belki İsrailli bir bilim adamı galiba bulmuş. Normalde bir saatte şarj olan ünite 90 saniyede şarj olabiliyor. Bilgisayar, laptop ya da ne olursa olsun. Çok hızlı şarj edilen ve gene çok uzun zamanda şarjı biten gene Amerikalı bilim adamlarının ürettiği şeyler var.
Hı hı.
Bunlar bir buluş olarak var ama gündelik hayata daha indirgenmedi. Bunun onunla bir bağlantısı var mı?
Evet.
O haberi okudunuz mu, biliyor musunuz?
Evet, ben okudum o haberi. O daha çok şu anki kullanılan bataryaların daha hızlı şarj edilebilmesi için yazılımsal bir takım algoritmalar kullanılması.
Konuyla alakası yok diyorsunuz yani.
Yani tabii bir noktadan alakası var ama aynı malzeme kullanılmıyor. Farklı bir.
Biz grafen.
Üretime geçtiniz mi?
Hayır, şu an sadece prototip üretebilecek kadar laboratuvarda bir kapasitemiz var.
Prototip ürettiniz mi?
Evet.
Evet, ürettik.
Yani şarj ediyor.
Evet. Fakat şöyle bir sıkıntısı var.
Evet.
Cyclability dediğimiz, yani şarj deşarj etme karakteristikleri açısından şu an verimli değil. Yani 5 veya 10 kez şarj edip deşarj ettikten sonra performansta düşüş yaşıyoruz. Bunun en az 500 ya da 1000 çevrime kadar gidebilmesi lazım ki ticari olarak üretime başlanıp devam ettirilebilsin bu iş.
Peki orada engel ne? Yani o 500 çevrime ulaşmak için aşılabilir bir şey mi yoksa nedir durum orada?
Evet. Orada şöyle bir durum var. Dediğim gibi sünger gibi düşünün iyonları tutan anod malzemesini. Şarj edip deşarj ettikçe bu genişleyip küçülüyor. Yani bu içerisinde mekanik bir hareket oluyor aslında, çok küçük boyutlarda, gözle görmeseniz de. Bu mekanik hareket sebebiyle de batarya içerisinde çatlaklar oluşuyor ve iletken olmayan bölgeler sebebiyle kullanılamaz hale geliyor. Performans düşüyor. Burada bir takım mekanik analiz yöntemleriyle sorunu daha iyi analiz edip çözülebilecek bir problem aslında. Fakat bu da bir Ar-Ge süreci gerektiriyor elbette.
Ne kadarlık bir süreçten bahsediyoruz aşağı?
Bizim Proje planımıza göre 18 ay.
Bu bir Ar-Ge projesi aslında şu aşama.
Yani
Evet.
Şu aşamada Ar-Ge aşamasında.
Evet.
Dediğin gibi 18 ayı da geçebilir. Yani ortalama 18 ay diyelim.
Bizim öngördüğümüz.
Ar-Ge'nin tamamlanması hedef bu.
Ticarileşmeye de bilir bunun sonucunda.
Tabii zaten risk orada. Yani Ar-Ge projelerinde en sonunda olmadı arkadaş da deme ihtimali var. Bu yüzden Ar-Ge projelerine melek yatırımcılar veya VC'ler veya bankalardan ziyade devlet, yani kamu kaynakları seferber ediliyor ki yani 18 ay sonra girişimcinin bu projesi ne olacağı bir belli olsun bakalım diye. Siz tekno girişimden sonra ikinci aşaması var bu işin.
1507 gibi.
Evet, 400 binlik aşama.
Evet. Hı hı.
Oraya başvurdunuz mu?
Henüz değil. Orada da belirli bir kısmın öz sermaye ile desteklenmesi gerekiyor. O sermayenin bulunması kısmında çalışmalarımız sürüyor.
Öz sermaye.
Ya öz sermaye dedim. Yani orada bir 125 bin gibi bir...
Dışarıdan sermaye koymanız gerekiyor ki o 400 bin lirayı da alabilin şeklinde.
Evet, evet. Aynen evet. Tabii bir teminat.
Ama üniversite sanayi işbirliği projelerinde 1,5 milyon, 2 milyona kadar çıkan tabii yeni TÜBİTAK'ın teşvikleri var yani.
Evet.
Bir kere ben şunu söyleyeyim, iki tane pırıl pırıl mühendis genç, çok doğru bir alanda, yani enerji depolama, ilk işaret ettiğiniz gibi çok önemli bir sorun. Bu konuda yani hakim şu anda kullandığımız aletlerin içerisinde pilleri üreten şirketler de dahil olmak üzere Amerika'daki üniversitelerde herkes kafa yoruyor.
Evet.
Bizde de birilerinin buna kafa yorması mutlu edici. Mesafe kaydetmiş olmanız, desteklenmiş olmanız da güzel, çok cesaret verici. Ama yani buradan sonraki istikamette belki dediğim gibi TÜBİTAK, hatta hani Sanayi Bakanlığı'nın belirlediği bir takım stratejik alanlar var. Onlardan bir tanesi aslında enerji depolama konusu. Çağrılar yapılıyor bu konularda. Yani bir girişimci burada, bir yatırımcı burada biraz tereddüt edebilir. Çok büyük bir pencere ama hiçbir yere de gitmeyebilir. Bir iki senelik bir sürenin sonucunda. İkisi birleşmiyor.
ama şimdi yani eğer bu arkadaşlar bir şekilde başarılı olursa hani dünya devi kırmızı halıyla karşılar herhalde, yani böyle bir şey.
Tabii tabii.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi
Katrilyon dolarlık bir işten bahsediyoruz aslında.
bütün fizikçilerin
Milyar dolar.
Değil mi?
hayali
Milyarlarca dolar yani.
Milyar dolar.
nedir? Enerji depolama işine bir çözüm bulmak.
Kesinlikle.
Hepsinin hayali. Yani 100 yıldır, 200 yıldır üzerinde kafa yordukları konu bu. Bulamadılar. Ama bulunmayacak demek değil. Bulunursa da tabii 10 tane Bill Gates, 20 tane Bill Gates çıksa eşit birisi çıkacak. Yani o bulan öyle olacak. O yüzden sizin de kafa yormanız çok güzel bir şey ama sadece sunum içinde sanki enerji depolamaya biraz fazla atıfta bulundunuz. Bunun bu konuyla bir ilgisi yok. Bu sadece kapasite arttırımı. Onun da farkındayız herhalde, değil mi?
Evet. Enerji yoğunluğunda artış. Yani ağırlık başına depolanabilen enerjinin artışı aslında.
Evet.
Yani
Ama bu yani inanılmaz bir konu. Eğer bu dediğiniz şey başarılı olursa gerçekten yani milyar dolar az kalır.
Tabii. Peki bir şey söyleyeceğim. Muhakkak burada hemfikiriz ama vizyoner jüri üyeleri olarak, bir değil iki sonraki adımı gören jüri üyeleri olarak sizce göl maya tutar mı tutmaz mı?
Tutabilir. Tutabilir.
Tutabilir.
3-4 yıl sonra bence Bill Gates'in şirketini satın alabilirler.
Bir göl yoğurdumuz olur yani ha?
Hayır, o kadar şimdi hani Bill Gates'in şirketini falan satın alma aşamasında olmaz şimdi. Eğri oturalım doğru konuşalım ama hani buradaki kapasite arttırımı eğer 18 ayın sonunda bunun üzerine çalışan dünyada özellikle Japonya'da çok firma var. Siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Yani dolayısıyla bunlar eğer sizden hızlı davranmazlarsa yani onlar bulana kadar siz bu kapasite arttırımı gerçekten sorun yok.
Baybars Bey, bizi Japon, Alman, Amerikalı, İsrailli bilim adamları ilgilendirmiyor. Bizi bu pırlanta gibi iki tane Türk delikanlısı bilim adamı ilgilendiriyor.
Biz evet.
Daha ne gaz vereyim arkadaşlar, daha ne yapayım yani lütfen. Bir alkış rica ediyoruz onlara. Bol şans diliyorum. Yolunuz açık olsun.